Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Panolarımız geldi. Az önce teslim aldım. 3, 6, 7, 8 tane geldi. Hepsi gelmedi ama bunları yukarı yerleştireceğiz. Pano odalarına. İnşaat asansörüyle bunları yukarı çıkaracağız. Bayağı da ağır yani. Bu da zemin katımızın panosu. Şu an burada duruyor. Arkadaşlar sonra hazırlayacaklar. Burası daha bitmedi. Kablolar daha hazırlanmadığı için dikmemişler, yerleştirmemişler. Bazı pano odaların kabloları görüyorsunuz daha yerlerde. Bunlar hepsi düzenlenecek, ayrılacak. Pano geldiği zaman rahat bağlamamız için bunlarla da bir arkadaş uğraşıyor. Hepsini yavaş yavaş düzenli düzenli yapmaya çalışıyoruz. Tavanlara gelelim. Tavanları göstermiştim geçen hafta size. Bazıları açmak zorunda kaldık. Spotları asıyoruz. Onlar da spotlarımız. Onları bağlıyoruz. Tavanı açmadan da olmuyor maalesef. Kat kat gidiyoruz işte yavaş yavaş. Spotları bağladık. Evet. Burayı biliyorsunuz. Bir de panjurları bağladığımız kutular var. Onları da göstereyim size. Bu da tavanın içinde. Şu burada yukarıda. Yukarı çıkabilirsem size daha detaylı göstereceğim. Evet, tavanlarımızın içine girelim. Mesela burada internet Wi-Fi bağlantısı için kutucuklarımız hazır. Ondan sonra bunlar bizim aktörlerimiz. Aktör ne işe yarıyor? Bunlar panjura giden motor kabloları bu kutunun içine geliyor. Kutunun içine geliyor. Akıllı bina sistemi yeşil kablolarla birleştiriliyor. 220 voltumuz var burada. Efendime söyleyeyim. Binanın her tarafından şu akıllı sistemden panjurları açıp kapatabiliyoruz. Olay bu. Bunlardan da çok var. Bunlarla uğraşması bayağı zor ama zor değilsem yani. Sonuçta iş ama oluyor. Tavanımız bu. Tavanımızdan bir tanesi bu. Size göstermek istedim.
Planlarımız var. Planımıza bakıyoruz mesela. X1 ne? X1. Planımıza bakıyoruz. X1. X1 59. Atıyorum şimdi kafayı. X1 59. X1 59. X1 59. Burada. X1 59 neymiş? Bu da akıllı binaya bağlı herhalde. Bu klavyeler. Evet, aktöre bağlı. X1 59 ışıklandırmaymış. Almanca yazıyor burada. X1 59 ışıklandırma. Şunlar aktörlerimiz. İşte şunlar aktörlerimiz. Ya bunlar ayarlanacak ileride. Planlarımız burada. Güzel yapmışlar. Ondan sonra ana kablomuz buraya gelecek. Bunu da açayım. Ana kablomuz buradan buraya gelecek. O da burada. O ana kablomuz burada hazır. Bağlanacak. 4 çarpı 70 70'lik kablomuz. Buraya bağlanacak. Ana şalterimiz. Yıldırımdan korunma. Almancadan birebir tercüme etmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Türkçe teknik kelime bilmiyorum. Zaten Türkçe'de hep yabancı dil kullanmışlar. Ne bileyim, Vavyen, efendime söyleyeyim, şalter. Hepsi ya Almanca ya şey. Panoramızın içi bu. Bağlantı yerlerimiz burası. Grup grup hepsi. Planlarımızda hepsi yazıyor. Hangi grup, hangi kablo nereye gelecek, bunlar hepsi hazırlandı. Burada da sigorta numaraları yazıyor. Efendime söyleyeyim. Panolarımızın bir tanesi bu. Haftaya arkadaş başlayacak. O da bağlarken çekim yaparım. Nasıl bağlanıyor? Nasıl bağlıyor? <clears throat> Bu katımızın panosu bu. Duvar asılı değil. Duvar asılı olmaması daha iyi bizim için. Uğraşması zor. Teknik odamız işte bura. Ufacık bir odamız. Tüm kablolar buraya geliyor. Tava yaptık yukarıya. Kablo tavası. Efendime söyleyeyim. Güzelce yukarıdan aşağıya hepsi hazırlandı. Sadece bu katın tablosu bu. Evet. Kafeteryaya da geldi panomuz. Aynı pano. Bunu da kurmuşlar arkadaşlar. Sağ olsun, ellerine sağlık. Aynı sistem.
Burada kablolar sadece tavanda şimdilik asılı. Onlar da düzenlenecek. Güzelce kibarca aşağıya gelecek kablolarımız. Şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz like atın. Abone olmayı unutmayın. Hayırlı cumalar. İyi hayırlı hafta sonları dilerim herkese.